Çok iyi. Tamam çok iyi. Buradan geldi adam geldi.
Bir tane daha var galiba.
Bak yine. Burada.
Oynama.
Aşağıya aldım. Kaç kişi geliyor? bir, iki, üç kişi geliyor ama ayrılar. Onu ben nereye atladım lan? Ben buradayım abi. Ben burada rank kasacağım ya. Aman bayrağın güzelliğine bak.
Ya paraşütten adamı göremedim.
Allah'ım. Silah kaldı mı ya? Lootladım serinin.
Onlarla benim de mi ses değişti lan herkesin?
Ay.
Çiçek isteyen var mı çiçek?
Çiçek mi? Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim.
Bende iki kişi var.
Yine.
De ne bileyim.
Oho Yavuz.
Yavuz sana oynuyorum derken Yavuz'u yediler bu arada.
Ya hay.
Hay hak.
Ben bir telefonu silmem lazım.
Geliyorum.
Burada.
Bitireyim mi?
Bak.
Bak Emre, Emre söylemesem bitirmeyecekti biliyorsun değil mi?
Bitirmesini de ne yapsın abi? Adamları koyacağımız kadar koyduk zaten.
Emre Emre tek gitme bekle.
Bir zahmet bitsin.
Bekliyorum, gelin bakalım.
Geldim. Hangi ev bir info alayım. Ses alayım bir şey alayım. Sürüneni var hala bunun.
Yok. Yatmış, yatmıştır abi, sürünüyordu.
Bomba atıldı. Bomba bizden mi ondan mı?
Kaldırdı.
Sat. Oyna.
Gözükmüyor bir şey. Bomba çekti, bir şey çekti.
Bomba bomba bomba.
Bomba var. Gitme. Gelemiyoruz biz.
Sıkıntı yok. Ananı oradan attığım bombaya bak ya.
Aşağı atladı.
Tam köşeye geçsene. Sisten geç direkt köşeye buradayım ben.
Aşağı atladı.
Helalsiniz. Ananı oradan daha biri daha varmış.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Göremiyorum ki bir şey.
Sen de.
Tamam.
Çık çık bomba.
Bomba var.
Ananı
<laughs>
Umut Umut koş. <laughs>
Emre abi nasıl küfür ediyor?
Ne yaşadım lan orada?
Sağ ol Yavuz, Allah razı olsun kardeşim.
Ne demek abi?
Bütün hayat, bütün hayatım gözlerimin önünde geçti bir anda. Bombaya bakaydım.
<laughs>
Şuna bak ya. Bot herkesi geçti. Kime gidiyordu acaba?
Emre abi nasıl küfür ediyor?
<laughs> Anne de kaçtı bir anda.
Pislik herif ya.
Ay.
Yani Emre abi bize nasıl örnek oluyorsun Allah aşkına ya.
<laughs> Pardon gençler. Siz benim dediğimi yapmayın, yaptığımı yapın tabii.
Allah. <laughs> Ölelim o zaman.
Hiçbir şey yapmayın. <laughs> Emre ile ilgili hiçbir şey yapmayın arkadaşlar. Kılavuzunuz Emre
Aynen öyle.
Ben
olmasın.
Emre abi es geçin.
üzüldüm ya.
<laughs> Şey, kılavuzunuz Emre olmasın lütfen.
Okunmayan kılavuz gibi.
Aynen öyle.
Yavuz.
Davut!
<laughs>
<laughs> Lan o kedi lan diyor.
Çarpamadım lan.
Lan kedi.
La çık işe gideceğim la.
Abi,
Hasbinallah estağfurullah tövbe Rabbim diyor, bir de küfür ediyor ya.
abi öyle değil ama.
<clears throat> Ne diyordu? İşe gideceğim diyordu işte.
Ebeğin.
Yok anayın diyordu. Anayın.
Yok, dua edip sonra yine küfür etmiyor muydu?
Anayın diyordu. Yok abi biz şehir... Hangimiz hangi şehirden bahsediyoruz?
Ölüyorum lan.
Arabanın arkasında, arabanın altında duran kedi.
E tamam orada abi
<clears throat>
Evet.
şey diyor anayın diyor.
Ebeğin demiyor mu oğlum?
E yok anayın diyor. Anayın.
He.
Ben mavi kiti alaydım da öyle basay gideydiniz.
Bırak abi sen abi. Abi yola attık.
Ananı.
Al Aha.
Ya arkadaş yemin ederim.
Senin yapacağın işi Yavuz, tamam mı?
Yani arkamıza nasıl sıkan da var ha.
Vallahi senin yapacağın işi.
Bırak abi.
Yavuz hala nereye gidiyorsun lan? Yavuz nereye gidiyor?
Biz ikimiz
Yavuz'un internet G G bu arada.
Yanımda.
bir gitmiyor ki abi.
Ben de gidiyordu.
Yavuz Allah seni.
Umut, Umut in burada.
Biz ikimiz bu arabaya fazla şoförüz ha.
Ananı.
Adam sıkıyor adam.
Ay çok kötü.
Ay anasını satayım. Öldük ya abi.
Ya niye ölelim kardeşim? Seni yine ben taşıdım ama yine
Bence ikimiz
E yine öldüm oğlum.
şeydesin. <laughs> Aynen onu fark ettim.
Burak abi farklı araçlara binelim biz. Diyeceğim de arabanın benzini yok.
Ya binsene şu arabaya.
Farklı bir araç yok.
Umut bin arabaya. Anan. Yavuz kaldır.
<laughs> Abi Emre abi tutarsın.
Yavuz kaldır Yavuz.
Şu sarı evdeydi en son.
Ulan Yavuz yapacağın işi senin ben.
Bak aynen aynen sarı evde.
İn abim.
Abi,
Şeyde cam basacağım.
Abi ben kit basayım.
Cam basacağım aynen. Ben de cam basacağım.
Solda araç var ona göre. Yolda.
Alan çok kötü vuruyor.
Kaç kişi var?
En az iki.
Niye nasıl?
Can basıp geliyoruz.
Ulan sıkıyordunuz uzaktan.
Önümde de araç var.
Şimdi niye sıkmıyorsunuz?
Yavuz koş Yavuz.
Şu arkadaki aracı alsam ne olur?
Neredeydi adamlar, neredeydi? Bir info versene bana.
Abi bak tam şu binada o taraftaydı.
Ya medkit falan da yok.
Bende var.
gidelim.
üç kit bir T R S var.
Bence de gidelim, öleceğiz. Hiçbir şeyim yok.
Umut o evi oynasana şuraya. Benim karşıya geçmem için oraya oynaman lazım senin.
Gezeceğim oradan. Geçeceğim. Ses yok. Var.
Kovaladım onu içeri. Çekti bir daha bırak.
Kit basıyorum. Kit basıyorum. Bekle biraz yavaş oyna.
Burada geldi. E e
Var mı dahası bunun?
Bilmiyorum. Medkit almam lazım.
Beyler bir kişi gelsin. Gidelim hemen.
Gel bana gel. Alayım seni. Bir şey... Lan medkit'i ver. Medkit ver. Seri medkit. Yeşil alın.
Attım, ikisini de attım.
Gel gel gel, bir tane de ben at.
Ya arkada çantanın doluluğuna bakar mısın ya?
Tamam ben gidiyorum Emre abiyle.
Bin bin bu arabaya bin ya.
Abi medkit'i aldım bu arada. Ben de cam basıyorum.
Oğlum bir daha geri döneceğiz.
Tamam.
Binip gidelim ya
Başka yok.
Var bir araç daha var ya.
hepimiz birlikte.
Var var.
Tamam bir daha geri döneceğiz abi.
iki yüz falan.
Yok ya. Onu abi.
Işınlanma şart. <laughs>
Eşyalar yok mu ya?
Adam sıkıyor.
Adam nerede sıkıyor la? Biz niye duymuyoruz?
altı x lazım mı?
altı alırım.
<clears throat>
sekize takas yaparım.
iki yüz D- W yönünden sıkıyor. Bak duran tarafı. Şu taraftan sıkıyor.
O ne lan?
Gel abi, attım altıyı. Burada altı.
sekiz attım buraya. Arabanın yanında.
Emre abi sende ne var?
Bini.
sekiz altı atayım mı, sekiz alayım? Ne diyorsun?
Olur.
D S R var burada.
Abi bu tepeyi aldık. İyi güzel de beklemeyin. Her yere bakın.
Ben bu tepeye çıkayım mı?
O tepeye çıkarsan arkalanma ihtimalim var. Ben de ilk başta düşündüm de.
Bence bir yere gitmeyek.
Ya abi en azından bari bir kişi ölecek.
Bize çok sıkıntı o tepe bu arada.
Dört kişi öleceğine bir kişi ölecek. Bence mantıklı.
Tamam git.
Ya dördümüz de olmazsak?
E, ya da ben gideyim.
Ya.
Siz üçünüz durun burada.
Aha gördüm adamı şurada.
Aha. Sıkan vardı önümde.
Ay.
Önümde sıkan var.
Bir kişi burada kalsın, ben yukarı çıkıyorum. Emre sen burada dur.
Emre abi sen de burada.
Umut gel benimle. Sağ altımız da var. Çok iyi. Yine aradayız. Sadece bir yere sakın odaklanmayın bak.
Ben sağ tarafa biraz uzaklıyım şu an.
Bak şu önümüzdeki ev çıkacak biraz sonra.
İçecek bakıyorum.
Çünkü alan onu darlayacak. <clears throat> Onları tutmamız lazım. Hatta geliyor bile.
Sol sol sol. Tamam.
Duydunuz sesi. Yavuz'a doğru dönün.
Oha. Nasıl sıkıyor pompalıyla.
Nerede? Info ver Yavuz. Görüyor musun?
Takım bitti mi onun?
Lan! O alan dışından mı sıkıyor, evden mi sıkıyor lan?
Evden galiba.
Şurada. Taşın yanında.
Ay tam ona döndüm biliyor musun abi ben de.
Aşağı evden de sıkan vardı. O taşa bakın ama bak biri gelebilir. Ben şu kalkanı kurayım kardeşim. Duyuyorsunuz.
Ya bak sıkmıyorum diye. Bana sıkma vallahi beynine sıkarım.
Ama nereden sıkıyor bir görsem. E şimdi alan gelecek onu.
Abi şuradan falan.
Alan gelecek ona.
Ev var ev arka. Ya senin ben var ya. Nereden sıkıyorsun lan? Aa şunun içinde.
Gördüm gördüm.
Çıktı geliyor. Bir tanesi de şurada bak geliyor sollu.
Tamam çok iyi.
Oğlum buraya drone attı.
Hala bana sıkıyor. Benim drone'um. Geliyorlar buraya abi.
Ama farklı drone.
Gel sen de gel. Gel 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 gel.
Şuradan geliyor.
Sağım sıkıyor. Lan ben seni vurmadım mı az önce? Ha, orada değilmiş ki. Nerede o?
Şuradan atıyor ya. Tam altımız var bu arada dikkat edin.
Aldım onu.
Burak abi tam alt.
Alt derken?
Burada geldi geldi. Bak tam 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 şurada hemen köşede.
Tamam geldim. Sol elime baksana.
Geliyor.
Buraya kalkan söyleyin arkadaşlar. Ama söylemiyorum buraya. Şeye geri gideceğiz.
Aldım Emre abi onu.
E, medkit lazım bana.
Al.
At buraya abi.
Oğlum benim burada dolu la.
Arkası temiz abi. Sağı aldım.
Tam dö- döneceğiz buraya, döneceğiz.
Sağı aldık Emre abi değil.
Tamam tamam.
Burak abi şurayı çıkartmaya.
Dikkat edin ha.
Orada acaba adam var mı daha fazla?
Bir iki kişi çözdüm burada.
Baygın sürünüyordu. Son iki kaldı zaten.
O ne lan?
Sizde kaç var böyle?
Bende dört kill var.
Hayır.
Yok kaç adam kaldı abi.
Adam.
Aa biri fişek attı.
Fişek.
Aşağıdan yeşil attı.
Nereden lan?
Aşağıdan.
Gördüm.
Buradan atlayabiliyor mu?
Drop tarafında, drop tarafında şurada.
Evet.
Emre abiye yakınım ben. Bayılırsa kaldırırım.
Tam oynuyorum ben. Aşağıdan Emre'ye doğru çıkıyorlar. Çıkıyor daha doğrusu. Emre geliyoruz. Bir tık geriye çeksene, safe takıl.
Ben zaten gerideyim, en tepedeyim.
Tamam. Adam indi.
Vurma Emre abi vurma da.
İkisi de orada.
Aa bomba atayım mı abi?
Attım ben de. Nerede o beyefendi? Nereden sıkıyor? Taşta mı?
Şurada şurada.
Oy, D S R gücü.
İkisi de taşta.
İkisi de orada.
Bir bana bakar mısınız lütfen? Bir bakın lütfen.
Koşanı vur.
Gerki de geliyor abi. Sağda.
Badisi var. Tamam.
Alan içi bu arada. Onu aldın mı onu da?
Aldım aldım.
Okey. Son bir. Nerede?
Son bir de çaprazımızda bir yerde olması lazım.
Sağda bence. Sağ tarafta. Gittiğin yerde abi.
Bak ona da ölürüm şimdi, iyi seyret.
Ben tepede bence.
Aha gördüm tepede. Oy merhabalar merhabalar. Tam şu tepede.
Canlı bile yokmuş ya.
Easy win easy. Yeni gelmiş ki o. Elinde bir tabanca. Bizi gördü yattı yere. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi?
Aga be.
<laughs> Ah lan.
Elinize sağlık. Güzel oyundu.
Keşke vurmasa mıydım? Tüh.
Bak.
Gördün mü Yavuz?
Gördün mü abi?
Ha ben süreyim mi? Can sağlığı için.
Abi ben düz yolda yapıyorum da bu yolda yok.
Can sağlığı için mi? Sen de daha çok tehlikedeyiz lan.
Ben burada dönem dönüş yapamıyorum.
Havadan iniyor bak. Havadan adam iniyor. Bak bak bak. Gördün değil mi?
Nerede la?
Geliyor, havadan geliyor. Size geliyor.
Ananı avradını.
Gördüm gördüm. Size geliyor.
Tam size geliyor. Tepeye bakın.
Ne güzel iniyorsun o. Sen in bakayım nereye ineceksin? Ne yapabileceksin acaba? Nasıl ineceksin? Helal lan sana.
Araba araba.
Ah lan arkadaşını almaya gelmiş lan. Ah lan.
Vallahi son anda sıkmayı bıraktım.
Lan ben nereye çarptım ya?
Umut senin ben süreceğin arabanın.
<laughs>
Ay içine.
Yavaş.
Ya abi.
Abicim yavaş.
Ha adam koşuyor önümden gel.
Nereye koşuyorsun diye bir sor. Ne tarafta?
Nereye koşuyorsun lan?
Umut arabaya geç. Devam.
Önümde adam var.
Devam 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 devam.
Ateş sesi var.
Nerede ateş sesi?
Dikkatli olun.
Nereden aldın? Sağda sağda.
Direkt önümde.
Ha önümüzde önümüzde.
Önümüzde.
Avlu attılar.
Dur burada abi. İstop et arabayı.
Oo smoke var, baygın var. Abi üstünüzü halledip onlara bakmanız lazım. Çabuk.
Ben farklı bir aldım bilginize. Mark var mı abi, adamlar nerede?
Altımda.
Attı.
Başka var mı bilmiyorum. Aa yukarıda koşan var lan. Oş. Çekin onu abi.
Kop yok ki. Ben lootlamaya gidiyorum şunu ya.
Orada kimse yok bu arada. Ama o birine sıkıyordu. Kime sıkıyordu bilmiyorum.
İnşallah yok.
Ben aslında Yavuz.
Geliyorum bur.
Ulan ne unutuyorsunuz beni ha.
Emre abiye sıkarlar diye şey yapıyorum.
Vallahi diyorum.
Abi seni unutanın Emre abiye direkt ateşlerse Emre abiye gidiyor.
Araba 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 bana. Bir dakika. Bana geliyor direkt. Motor.
Emre abi arabayı al gel.
Tamam, devam ediniz.
Nerede Umut?
Önümde. Altında.
Bunu çalıyorlardı başka bir yerden.
Abi bana dönmeniz lazım.
Ya arkadaş bir sol yapıyor bir sağ yapıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Umut seri gel. Ayrı ayrı takılmayın abi. Durmadan hedef şaşırıyorsun.
Geliyorum.
Emre nerede, bir info ver.
Arabayı alı geleceğim, adam sıktı. Önümde. Bir direkt tarafında. Dikkatli olun. Birini aldım da.
Sol aşağı. Aldım bunu.
Atış geldi şeyden, fişek attılar.
Yeşil attılar. Evet yeşil attılar önümüzde.
Şuradan bir yerden.
Gördüm. Oynayalım abi. Oyna abi oyna. Arabamızı alalım oradaki arabayı.
Tamam, siz arabayla gidin abi. Ben motor aldım.
Emre abi al Burak abi. Drone geldi oraya. Motoru kapattım ben.
Yakın oynamayın. Dikkat çekin sadece. Ananı avradım. Arabayı savrularaktan kendine yol buldu ha.
Şurada. Geliyor şuradan. Bir tanesi. Motoru kapatın.
Oğlum buradan oynayamaz ki.
Adam indi önüme indi.
Neyse.
Eyvallah canım.
İndi indi yakın. Gidiyor.
Teleferiğin orada.
Arkasına geçti. Vurdular onu.
Adamın yükseltilebilir A K'si var.
Bom.
Bak onu başkası vurdu ya.
Bunu da başka biri vurdu. Şurada.
Gördüm onu. Abi sağlığı açman lazım aynı.
Sağ açtım onu.
Sağla açıyorum.
Sağdan oynadım.
Sola açtım.
Teleferik bitti değil mi? Eminsiniz.
Ben bilmiyorum.
Ses yok burada. Teleferiğin orada.
Abi burada mı göstermiyor bana.
Tamam geliyorum. Sana doğru gelemiyoruz.
Geçiyorum önünden. Evet evet orada.
Görüş sıfır.
Bomba atayım mı abi? Bir tane bomba attım arkanda.
Bombalık işim yok da.
Her bombayı aldım bilgine. İstiyorsan atarım.
Bir kit basacağım. Onun avradını bana bomba attı.
Oho. Güzel bomba atmış.
Yolluyorum ona bir tane bomba.
Salla.
Alan geliyor.
Sola bakıyorsun değil mi Umut? Şey Emre.
Canı iki badisi var. Bana doğru geliyor.
Burada yok. Emre abiye doğru gitmiş.
Tamam gördüm.
Ya çüş abi, duvar arkasıyım. Sana geldi önünde.
Nerede ki? Nerede?
Önünde önünde.
Araca gel, araca gel, araca gel. Bin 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 bin. Yavuz bin.
Emre. Emre. Oo alan.
Emre abi tutamayız.
Ben de
Kurtaramayız.
Alan çok vuruyor.
atlamaz.
Medkit atmanız lazım bana.
Bandajla sen.
Bir tane daha araba mı alsak?
Al attım.
Nasıl desem yüz bir sol altta normal yetmiş beş duvar arkası düşüyorum ya.
Kim aldı ya şeyde?
Araba tıkandı gitmiyor.
Anlamıyorum ki arkadaş.
Alan ortalı abicim.
Duydunuz? Tamam buraya alıyorum ya.
Bura değil, bura değil. Bura alan ortası değil. Bura hiç iyi değil.
Abi başka bir yerde araç yok ki.
Arka var. Lan ne
Alan ortası burası.
Arka var.
alaka ya? Arka ne alaka? Yanından geçtik ya. Üst tepe de var.
Sağda var.
Sağda var.
Abi önce sol.
Abi üst tepe yapın. Evet, sol mu yapıyoruz okey. Ben sola tutarım diyecek.
Önce sol, sola alalım.
Ben bir yeşil çağırayım. Adam sıkıyor.
Arkadan da sıkan var. Çok iyi.
Teleferin yanında.
Yerimiz hiç iyi değil.
Arkaya bakıyorum ben ya. Sen Scarlet'e bak. Nereden sıkıyorsun ya?
Teleferin merdiven tarafındaydı o. Aldım onu. Sol tepeye aldım.
Teleferi mi?
Evet evet aşağı iniyordu, aldım.
Bana bir yerden sıkan var ama görmüyorum.
Lan nereden sıkıyorsun ya?
Bir arkadan şuradan gelen de vardı. Şuradan sıkan da vardı. Orada gördün mü lan?
Soluma sis geldi. Soluma sis geldi.
Yok. Sana oynuyorum.
İki sis. Umut sağ kalaydın iyiydi.
Oha dört kişiler.
Sağdan yiyorum, sağdan yiyorum, sağdan yiyoruz.
Ananı avradını.
Buradan atış yiyoruz.
Ya abi tam vuruyordum onu ya. Siz siz seri siz.
Smoke smoke.
Ulan diyorum yine ne yaptık ne ettik, arada kaldık ya.
Alan geliyor.
Alana alana.
Tamam ben smoke yolu yaptım.
Kili, kili buranın direkt alana alana.
Tepede var.
Umut kullan artık şu D S R'ı be. Vur birini geç.
Kanka değmiyor.
Nedir la o zaman? Vur.
Tepe. Sağ tepeye dikkat.
Şurada bastığım cana bak ya. Sağ tepe inşallah beni görmez. Görme, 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 görme. Adamsın. Sağ tepe oynayalım.
Sol tepe dört kişi. Haberiniz olsun.
Tamam şu önümüzdeki çatışma var bak.
Emre abi sallıyorum.
Oğlum burada niye attım? Burada ne yapacak ki? Neyse.
Dürbün atıp atsaydın iyiydi.
Yavuz benle oyna, önümüzde adamlar var.
Emre abi çaresini bulur artık.
Sol tepe. Badisi var.
Oy. Aşağı oyna aşağı. Yavuz aşağı.
Beyler. Şuradan iki kişi bakıyor.
Sağ var.
Sağ.
Sağ yirmi dört. Abi kalkan söyleyebilecek olan var mı?
Ben şu arabayı çekeyim de şöyle.
Silah var, mermi yok. beş elli altı olan var mı?
Ee, kalkan bir, iki, üç.
Ben kalkan söyledim bir tane.
üç tane söyleyebildim ben de.
Emre abi al yüz yetmiş beş para.
Onlar da aşağı doğru iniyorlar. Ulan var ya gidip şuraya atsak var ya.
Sağdan iniyor, sağdan iniyor Burak abi. Abi oynayayım mı oraya?
Body'si var.
Ben oynadım oraya.
Şunu
İki body. Ulan oraya oynamamız lazım. Bin abi. Bin benimle biri binsin. Lan arka geldi. Bu nasıl geldi buraya kadar ya? Yo alan bizde.
abi bir yere
Şunu bitirin, mermisini
Alan bizde.
oynayacağız mı?
alayım. Bitirin şunu.
Alan bizde, alan bizde. La kalkan bitti mi burada?
Var
Adam önümde.
Lan ne body gidiyor ya?
var orada var.
Bir dakika.
Hala body gidiyor.
Abi Yavuz'a doğru oynamamız lazım. Bin Umut.
Taş var ha, şu taş.
Hay senin.
Burada da biri var sanki ya, yanlış duymadıysam.
<laughs> Ya hala body gidiyor.
Nerede işaretle?
Şu an taşta.
Şurası abi var galiba.
Ne?
Dikkat edin oraya.
Yavuz gel bakak.
O bende tamam. Arka. Aldınız mı? Çok iyi. Tamam çok iyi. Buradan geldi adam geldi.
Bir tane daha var galiba.
Bak ne? Burada.
Oynama.
Aşağıya aldım. Lan.
Kör oldu.
Pompalısı var, dikkat edin.
Bitti.
Kör oldu helal.
Bitti. Öbürüne A K altı X attım ama bebekler gibi tık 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 tık. Şov yaptım ona.
Beyler beğeni atarsanız sevinirim.
Aklını alırım.
Ödüm boğuma ağrıştı ya.
<laughs>
Öyle bir anda çıktı ki.
Çok keyif aldım bu oyundan.